Selamlar. Bugün neden böyle sabah sertliği, sabah sertliği, sabah sertliği bu kadar önemli? Niye sabahları sertleşme oluyor? Biz bunu nasıl kendi klinik pratiğimizde bir bilimsel done olarak kullanıyoruz? Bundan bahsedeceğim. Aslında bilinenin aksine sertleşme sadece sabah olmaz. Sabah sertliği sadece bizim yakalayabildiğimiz uyku dönemine denk geldiği için bize önemli. Yoksa sabaha karşı bir şey olduğundan değil, gün içerisindeki yorgunluğun vermiş olduğu etkiyle gece ağır uyku dönemleri, R E M dönemleri yaşarız. Bu R E M dönemlerinde ve non-R E M dönemlerinde, hafif uyku dönemlerinde de aslında sertleşme olur. Ama hasta kalkmadığından dolayı ya da o hal onu kaldıramadığından dolayı fark etmez. Sabah sertliğinde kalkmaya yakın denk geldiği için bize betimleyici oluyor. Yani penisinizi aslında kendiniz evde de yapabilirsiniz. Bir sensör bağlasanız gece içerisinde de defalarca ereksiyona geldiğinizi görebilirsiniz. Tıbbi davalarda, özellikle hukuki davalarda, en çok da boşanma davalarında oluyor. Sertleşme sorunundan dolayı oluşan boşanma sebeplerinde bizim gece boyunca da ereksiyonu ölçtüğümüz cihazlar var. Bunlara rigid scan ya da penil nocturnal tumescence testleri deniyor. Böyle olmasaydı o zaman sadece sabah bağlardık o cihazları. Psikolojinin ortadan kalktığı, damarsal durumların tamamen göz önüne çıktığı uyku dönemleri bizim için önemli. Ama hastaya sorduğumuzda gecenin üçündeki derin uykuda ereksiyonu nasıldı mı? Yoksa sabaha karşı seni ereksiyon kaldırıyor mu? Bu önemli. Sabaha karşı kaldıran ereksiyon zaten gece boyunca da o penisin ereksiyon olduğuna delalet. Biz sadece anlam kolaylığı olsun diye kullanıyoruz. Yoksa sadece sabah olan bir durum değil. Bunu da bilelim.